Ee, daha ne kadar beklemeyi düşünüyorsun?
Kerem şu sahte eşinin ipini sıkı tut da sonra zararlı çıkmayacak.
Bana bak.
Sakin. Sakin. Sen de ne söyleyeceksen hemen söyle. Bekletme bizi artık.
Peki. Sizin için çok güzel bir plan yaptım. Yani eğer dediklerimi harfiyen yerine getirirseniz bu işten rezil olmadan çok güzel bir şekilde sıyrılacaksınız.
Ben bunu gerçekten döverim.
Ama yok, eğer böyle canımı sıkmaya devam edersen gerçekten ben daha can sıkıcı bir insan haline dönüşebilirim.
Bir dinleyelim, konuşsun.
Keremcim bu varoştan kurtulman için sana üç gün veriyorum.
Üç gün mü? Üç saat verseydin Ceyda, ailelere ne diyeceğiz?
Zaten ben onları ve seni düşündüğüm için böyle yapıyorum. Yoksa çoktan bu kayıt Muhsin amcama ve Yelda teyzemin önünde olurdu. Söylediklerimi yaparsan onların gözünde yerle bir olmadan bu işi bitireceğiz.
Ee, ne bekliyorsun ya? Bir de teşekkür mü edelim?
Şansını fazla zorlama istersen. Yani eğer söylediklerimi yaparsanız üç günde bu iş çok rahat bir şekilde biter. Yani her gün duyuyoruz, bir günde boşananlar var değil mi? Şimdi şöyle yapacağız. Siz şu andan itibaren düzenli olarak kavga etmeye başlayacaksınız. Evet. Yani zaten sizin gibi iki farklı insanın anlaşamamasından doğal ne olabilir ki?
Tek istediğim bu mu? Tamam, kabul ediyoruz.
Kerem, ne demek kabul ediyoruz ya? O ne istiyorsa biz onu mu yapacağız şimdi?
Ayşe, siz bilirsiniz. Yani eğer rezil olmak istiyorsanız, aileleriniz üzülsün istiyorsanız sizin bileceğiniz iş. Yani bir telefonuma bakar.
Ben bu oyuna şirketin başına geçmek için girdim zaten.
Farkındayım.
Evlilik olmasa benim kaybım daha büyük olacak.
Yani bu kadar çok istiyorsan benimle evlenirsin Kerem. Zaten Muhsin amcanın istediği tek şey senin evli bir adam olman. Yani tek sorun buysa bir de beraber deneriz. Oynarız, oynamadığımız şey mi küçüklüğümüzden beri? Zaten Yelda teyze de eminim bizi destekleyecektir.
Bilmiyorum, aslında olabilir. Bir artılarını eksilerini düşünmem lazım.
Ke- Kerem sen ne diyorsun ya?
Ayşe, merak etme. Seni de düşündüm. Yani benim seninle bir derdim yok. Yani okula mı gitmek istiyorsun? İş mi kurmak istiyorsun? Merak etme, ben sana da bir çek yazarım.
Bana bak. O çeki alırım. Ya Kerem, Kerem kalkalım gidelim, ne diyor bu ya? Bunun dediklerini mi yapacağız? Ne yapıyorsa yapsın.
Kerem hadi gelir misin? Çıkalım şuradan.
Hayır. Kabul ediyoruz. Sen de edeceksin. Başka çaren yok. Ben böyle bir şeyle gazetelere düşemem bir daha. Bırak patronluğu, şirket elimden gider.
Bu, bu kadar kolay mı?
Kusura bakma, kendimi düşünmek zorundayım.
Ne istiyorsan onu yap ya.
Yalnız bu yaban gülünün dediklerimi yapması konusunda ikna etmek senin görevin. Çünkü daha sonra başımız ağrıyabilir.
Sen Ayşe'yi merak etme, ben onu ikna ederim. Tamam, bu kadar mı?
Çok basit.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?